Çoğu gece bir çeşit sesle uykuya dalıyorum. Çabuk uyumak için bildiğim en iyi yol bu. Bazen bu bir satranç videosu oluyor. Bazen uzay hakkında bir podcast. Bazen de sadece bir fırtına kaydı. Anlamışsınızdır. Ben çok aktif bir hayalperestim. Bu yüzden uykuya daldığım her şey genellikle bir şekilde doğrudan rüyalarıma dönüşüyor. Örneğin eğer bir futbol derlemesiyle uykuya dalarsam muhtemelen rüyamda futbol oynadığımı görürüm. Bunun bu kadar tutucu olmasının bir nedeni de büyürken bir sürü kabus görmem ve bu tekniğin onları engellemesi. Bu olay birkaç hafta önce arkadaşım Mehmet'in evinde yatıya kaldığımız sırada oldu. Pijama partisi olduğu için normal bir şekilde uykuya dalmam gerekiyordu. Bu benim için bir sorun değildi. Sadece rüyalarımın çok daha az tahmin edilebilir olacağı anlamına geliyordu. 3 kişiydik, ben, Mehmet ve Ali. Mehmet'in ailesi hafta sonu için uzakta, bu yüzden ilk etapta yatıya kalıyorduk. Oturma odasında bir sürü büyük, rahat kanepe vardı. Bu yüzden hepimiz orada uyuduk. O gece uzun zamandır gördüğüm en canlı rüyalardan birini gördüm. Küçük bir yelkenliyle denizdeydim. Nereden geldiğini bile bilmiyordum. Hayatımda hiç yelkenliye binmemiştim. Su çok dalgalıydı ve gökyüzünün koyu mor ve grinin garip bir karışımı olduğunu hatırlıyorum. Rüzgar uğulduyordu ama korkutucu bir şekilde değil. Bu kendimi bir filmin içindeymişim gibi hissettim. Sonra tekne yalpaladı. Neye çarptığımızı göremedim ama kesinlikle hissettim. Her neyse, tüm hücreyi yana doğru devirdi ve altındaki bir şeyi çatlattı. Alttan su fışkırmaya başladı ve deliği ceketimle tıkamaya çalıştığımı hatırlıyorum. Ama belli ki hiçbir işe yaramıyordu. Çaresizlik içinde paniklemeye başladım. Tekne batmaya başladığı anda bir yunus sudan fırladı, benimle göz göze geldi ve mükemmel bir Türkçeyle "Uyan kalk." Bu beni anında uyandırdı. Genelde uyandıktan sonra oldukça halsiz olurum ama bu farklıydı. Gerçi nedenini henüz bilmiyordum. Odada farklı ya da tuhaf bir şey olup olmadığını anlamak için etrafıma bakındım ama her şey normal görünüyordu. Arkadaşlarım yanımda uyuyordu ve oturma odası aynen bıraktığımız gibiydi. Uyandıktan hemen sonra bilgiyi doğru bir şekilde işleyemediğiniz o garip ara evreyi bilirsiniz. Ben de bunu yaşıyordum. Birkaç saniye sonra yine de beynim düzgün çalışmaya başladı ve kesinlikle yerinde olmayan bir ses algıladım. Üst katta bir yerden gelen belirgin bir ses vardı. Bir musluktan damlamasını beklediğiniz gibi boğuk değildi. Hortum gibi bir şeydi. Okyanusla ilgili o tuhaf rüyayı bu yüzden görmüş olmalıyım.
Ne duyduğumu anlamaya çalışarak bir saniye orada oturdum. Sonra bir aptal gibi kendim kontrol etmek için kalktım. Merdivenlerden yukarı sürünerek çıktım. Mümkün olduğunca gürültülü. Gürültü her adımda daha da artıyordu. Bu kesinlikle akan suydu ve koridorun sonundaki üst kattaki banyodan geliyordu. Kapı hafifçe aralanmıştı ve uzaktan bile lavaboyu görebiliyordum. Düğmelerden biri sonuna kadar sağa çevrilmişti. Su tam gaz fışkırıyordu. Bunun kendi kendine olmasına imkan yoktu. Mantıklı bile gelmiyordu. Kapıya yaklaştım ve tam içeri girecektim ki bir şey beni durdurdu. Yukarıdaki banyo oldukça büyük. Uzun bir tezgahı, perdeli bir küveti ve tuvaletin olduğu garip bir köşesi var. Bir sürü kör nokta var. Bildiğim kadarıyla biri küvetin arkasına çömelmiş ya da kapının hemen arkasında duruyor olabilirdi. Midem bulandı. Neden bilmiyorum ama içeri giremezdim. Geri çekildim ve Mehmet'i uyandırmak için merdivenlerden aşağı indim. Onu sertçe salladım ve bir sorun olduğunu söyledim. İlk başta sersemlemişti ama sesimdeki aciliyet etkisini göstermiş olmalı ki doğrulup oturdu ve neler olduğunu sordu. Ona üst kattaki lavabonun patladığını ve evde birinin olduğunu düşündüğümü söyledim. Bu onu hemen uyandırdı. Ali'yi kanepede uyurken bıraktık ve birlikte yukarı çıktık. Banyo kapısına geldiğimizde Mehmet tereddüt bile etmedi. Kapıyı itip açtı ve içeri girdi. Olacaklara hazırlıklı değildim. Neredeyse anında köşeden bir figür fırladı ve Mehmet'i yandan yakaladı. Her şey çok hızlı oldu. Tek gördüğüm Mehmet'in yere düştüğü ve adamın elinde bir PVC boru sanki onu dövecekmiş gibi. Hiç düşünmedim. Mehmet'in üzerinden almak için kendimi adamın üzerine attım. İkimiz de üzerine yığıldık ve onu yere yatırdık ama adam ikimizden de büyüktü. Tam bir kaostu. Sonunda adam kurtuldu ve ikimizi de kenara itip merdivenlere doğru koşarak kaçtı. Mehmet ve ben verandaya ulaştığımızda adam gitmişti. Polis yaklaşık 30 dakika sonra geldi ama pek yardımcı olmadılar. Mehmet'in giriş noktası alt kattaki bir pencereydi. Pencere ardına kadar açıktı ve önceden kilitlenmemişti. Mehmet'in ailesinin evinde kamera olmadığı için elimizde hiçbir kanıt yoktu. Polis bunun bir hırsızın rastgele bir saldırısı olabileceğini söyledi ama ben ve arkadaşlarım olayın bundan çok daha spesifik olduğunu düşünüyoruz. Her şeyden önce hırsız neden lavabo musluğunu açarak bilerek gürültü yapar ki?